Kentsel dönüşüm projeleri İstanbul'un dört bir yanında hız kesmeden devam ediyor. Gazi Osman Paşa'da yapılan yedi yüz doksan altı yeni konut noter huzurunda yapılan kura çekimiyle hak sahiplerine teslim edildi. C N N Türk muhabiri Dilay Dilaver ve kameraman Mehmet Bulut'un haberi.
İstanbul deprem gerçeğiyle karşı karşıya. Yaşanan depremler kentsel dönüşümün ne kadar önemli olduğunu kanıtlar nitelikteydi. Beklenen o büyük Marmara depremi için de İstanbul'un hemen her ilçesinde çalışmalar yapılıyor. Gazi Osman Paşa'nın Sarıgöl mahallesinde de kentsel dönüşüm kapsamında bir proje daha bitti.
Eski ve depreme dayanıklı olmayan binaların yerine yedi yüz doksan altı konuttan oluşan yeni bir site inşa edildi.
Birçok olanağa sahip sitede inşaat çalışmaları bitti. Artık son rötuşlar yapılıyor. on bloktan oluşan sitedeki konutlar hak sahiplerine teslim edildi. Sarıgöl mahallesinde yapımı tamamlanan konutlar için noter huzurunda kura çekimi gerçekleşti.
İlgili şahsın gönlüne göre olur. Bismillahirrahmanirrahim diyorum.
Hak sahipleri deprem standartlarına uygun sosyal donatı alanları, yeşil alanları ve otoparkı olan konutlara kavuşmanın mutluluğunu yaşadı.
Evet, ben de hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ederim.
Gazi Osman Paşa'da kentsel dönüşüm alanı olarak belirlenen diğer mahallelerde de çalışmalar devam ediyor. Hasarlı binalar yıkılıyor ve yerine sağlıklı binalar inşa ediliyor.